Otantik Bohem Giyim'den merhaba. Zamansız zamanların tasarımıyla ikili bir kombinimiz daha hazırlandı.
Çabaladım bir yere varmadı.
Pamuktan, pamuk dokumadan, üstü kanaviçe çalışması bir büstiyer, dantellerle ve boyayarak çalışıldı.
Gördüm ki aşk seni de sarmadı ben gibi. Kimse de halimi sormadı.
Şöyle yandan çapraz bağcıklarla beden ayarlanabiliyor.
Sormasa da hiçbiri yormadı sen gibi. Yolumuzun nesi uzun anlat.
Eteğimiz ise fisto kumaştan yine boyamalarla çalışıldı.
Yalanla elde kalanla yaşıyoruz.
Beli lastikli, beden sorunu yok.
Sonumuzu görüyorum anlat.
Aynı zamanda bağcığımız var.
Damla damla zamanla eriyorum.
Fistonumuz biraz delikli olduğu için tabii ki iç gösterebilir. O yüzden astar gerekir. Başka ne diyelim efendim bu özel ve benzer çalışma için bilmiyorum.
Ağladı kadehim yine,
Görünüyor zaten.
sana içiyorum diye
Şöyle yaklaştırayım.
yalnızlık biçiyorum.
Ne diyoruz? Farkı fark edenlere, kendini özel hissedenlere, hissettirenlere.
Yakışa sonbahar niye? Bakmadım hiç mevsimine,
Otantik Bohem Giyim markasıyla otantikkadın.com.
ben yazı bilmiyorum.
Takipte kalın, hoş kalın.